Belediyemiz Türk Halk Oyunları Bölümü Ocak 2009'da açılmıştır. Farklı yaşlardan ve çeşitli meslek gruplarından herkes katılabilmektedir. Türk Halk Oyunları tarihin derinliğinde yaşamış olup toplumların yaşam biçimine, iklim koşullarına, coğrafyasına göre şekillenmiş, iç dünyasında ise insanın, toplumun duygu ve düşüncelerini harekete dökme biçimi olarak kültürün önemli bir öğesi olarak ortaya çıkmıştır. Bu bağlamda amacımız insanlara kendi kültürünü öğretip yaygınlaşmasını sağlayarak öz kimliklerine yabancılaşmayan bireyler yetiştirmek ve topluma uyumlu, vatanına, milletine, ailesine faydalı insanlar yoğurmaktır. Ve şimdi değerli şairimiz Gülten Akın'ın Kahramanmaraş'ta öğretmenlik yaptığı dönemde yüreğinden dökülen Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı adlı şiirle programımıza başlıyoruz.
Kuşanıp ava giderken, bataktan alırken turacı, giyinip çarşıya varırken kara şalvar ak işlik. Gözleri ışığı ve geceyi paylaştırır, kaşları onuru ve sevdayı. Adamın su gibi akanıdır Maraşlı. Adamın su gibi akanıdır Maraşlı. Biberde, çeltikte, pamukta elleri. Sim işler, oyma yapar, edik diker gibidir. Sinsin oynar, halay çeker, diz kırar gibidir. Adamın su gibi akanıdır Maraşlı.
Şu Maraş'ın kızları, oğlan sana yandım. Şu Maraş'ın kızları, oğlan sana yandım. Bandosuz gelin gitmez bilalim. Bandosuz gelin gitmez bilalim. Bandosuz gelin gitmez bilalim. Bandosuz gelin gitmez bilalim.